Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan Yolcu, 508 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere evimin mutfağından çekim yapıyorum. Biliyorsunuz Dubai'den yeni geldim. Yaklaşık 3-4 gün oldu. Biraz dinlendim, işlerime odaklandım. Birçok konuyla ilgileniyorum. Yine bir sürü telaşımız var. Hayat telaşı bir yandan. Yeni yıl yaklaşıyor. Şirketsel olarak bazı telaşlarımız var. Beyza da çok yoğun. Ben de çok yoğunum. Moka bir yandan. Moka ile geziyoruz, tozuyoruz. Onu da çekeceğim yakın zamanda inşallah. Şimdi bu YouTube videolarını daha da sıklaştırmaya çalışacağım tabii ki bu süre zarfı içerisinde. Hep şimdi sorular geliyor. Abi bu sefer nereye gitmeyi düşünüyorsun? İşte planlaman ne? Başka gitmeyi düşündüğün yer var mı? Yani iş için kısa vadede bir yere gitmeyi düşünmüyorum. Tatil amaçlı veya gezmek, gezelim, görelim, yeni yerler keşfedelim olarak Beyza ile bazı düşüncelerimiz olabilir. Bununla alakalı bazı fikirlerimiz var, düşüncelerimiz var. Biliyorsunuz zaten Amerika'ya seyahat etmek gibi planımız zaten var. Temmuz ayında biliyorsunuz bizim bir vize görüşmemiz var. Temmuz ayından sonra eğer vizemiz çıkarsa böyle bir şeyimiz olacak, bir seyahat planlamamız olacak. Onun dışında Uzak Doğu'ya belki gidebiliriz. Geçenlerde Beyza ile öyle konuştuk. Belki bu süre zarfı içerisinde yani atıyorum bir Tokyo'yu görmek isteyebiliriz. Farklı bir kültür. O kültürü deneyimlemek isteyebiliriz. Bunların hepsini tabii ki konuşup değerlendireceğiz. Ama şu anda kısa vadede gözüken herhangi bir seyahatimiz yok. İstanbul'da daha çok olacağız. İstanbul'da bazı paylaşımlar yapacağız. Sizler de takip ediyor olacaksınız. <coughs> Şimdi Dubai konusunda tabii ki yani video beklediğimden iyi bir şekilde izlenme alıyor. Abone olmayan insanların daha fazla izlediğini görüyorum. Sizden ricam kanala abone olarak videoları takip ederseniz ve videoyu beğenerek daha fazla kitleye erişmesine imkan sağlarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü siz ne kadar beni motive ettikçe ben o kadar çok video çekmek istiyorum. Keza şu anda çektiğim video gibi.
Birçok konuda bazı açıklamalarım mutlaka olacak. İşle alakalı olacak, özel hayatımızla alakalı olacak, sosyal hayatımızla alakalı olacak ve planlamalarımız hakkında olacak. Mutlaka bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdilik arkadaşlar böyle bir genel bir durum güncellemesi yapmak istedim size. Umarım sizler için de keyifli videolar çekiyoruzdur. Keyifli içerikler üretiyoruzdur. Genel konuşuyorum çünkü videonun karşısında, yani kamera karşısında genelde ben olsam da geri planda eşim Beyza da oluyor. Onunla beraber konuşarak yapıyoruz çoğu şeyi. Artık inşallah 2024 onu da kameraların önünde göreceksiniz. İkna etmeye çalışıyorum. O çok yoğun olduğu için genelde yorgun oluyor. Çok çalışıyor kızcağız. Benim gibi değil. Hani ben de çok çalışıyorum ama benim çalışma saatlerim daha uzun. Yani ben daha az uyuyorum. O benden daha fazla uyuyor. Ben uyumadığım vakitlerde ya çalışıyorum ya da video çekiyorum veya içerik üretiyorum vesaire. Şimdiden arkadaşlar şunu söylemek isterim. 2024 yılı hepimiz için sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı, mutlu bir şekilde geçsin. Gelsin ve geçsin. Bundan sonraki yıllarda da ve bunun her geçen yıl üzerine koyarak gidelim. Ülke olarak gidelim. Biliyorsunuz yine son dönemde şehit haberleri aldık. Bu şehit haberlerine ötürü başta şehit aileleri olmak üzere tüm ülkemize başsağlığı diliyorum. Gerçekten hani bu çok acı bir şey. Çok üzücü bir şey. Bizler için, bizler bugün evimizde sıcak yuvalarımızda rahatça uyuyabilelim, rahatça oturabilelim, bir hayat sürebilelim diye doğuda askerlerimiz, Mehmetçiğimiz hayatlarını feda ediyorlar. Bizler için yapıyorlar bunu ve karşılıksız yapıyorlar. Onları unutmayalım. Bu ülke 100 yıllık tarihinde ve daha öncesindeki tarihinde de elde ettiği çoğu şeyi masa başında değil, savaş alanlarında almıştır. Tabii ki teröristlerle savaşılmaz, teröristlere had bildirilir. Biz de had bildirmeye devam edeceğiz. Hem ülke olarak hem de devlet olarak zaten bunu yıllardan beri yapıyoruz. Yapmaya da devam ediyor olacağız. O yüzden aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor. Ailelerine ve tüm Türk toplumuna, tüm ülke vatandaşlarımıza başsağlığı dileklerimizi iletiyorum. Genel olarak bu şekilde toparlamış olayım. Umuyorum bundan sonra bu tarz can sıkıcı haberler almayız. 2024 bizler için umarım daha hayırlı olur. Son olarak arkadaşlar, katıl butonuna hala gelmiyorsunuz. Ben üzülüyorum bu konuya. Lütfen katıl butonuna da dahil olarak bizlere destek olmayı sürdürün. Şu anda yavaş yavaş insanlar katıl butonuna geliyorlar. Seçeneklerden hangisi kendisi için uygunsa Ona göre ilerliyorlar. Umarım siz de kendinize göre bir kategoriden dahil olursunuz ve bizleri desteklersiniz. Bugüne kadar biliyorsunuz YouTube kanalımı açtığım tarihten itibaren iki kez Yunanistan, bir kere Dubai gezim oldu. Bu gezileri farklı ülkelerle birlikte yurt dışı olarak arttırarak devam edeceğiz. Tabii ki bunların haricinde yurt içerisinde de bazı çekimlerim olacak. Bizi izlemede kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.